Erzurum Buz Müzesi'ne gidiyoruz. Buz. Şu anda Erzurum eksi on bir derece. Bu kadar soğuk bir şehre buz müzesi çok mantıklı bir hareket. Arkadaşımla buluştuk ve birazcık kaybolduktan sonra müzeyi bulduk. Şu görüntüye bakın, çeşmeyi bile düşünmüşler. Buzdan Erzurum evi yapmışlar. Bu arada buraya giriş ücretleri yirmi T L. Kanatlar benden daha uzun. Bugün kısa olduğumu öğrendim. Erzurum sofrası bile yapmışlar. Buzdan bardaklara bakın. Burada da asgari ücretle maksimum alabileceğim evi gösteriyorum size. Ta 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 ta. <laughs> Bu arada içerisi inanılmaz soğuk arkadaşlar. Biz çok üşüdük. Eğer buraya gelecekseniz sıkı sıkı giyinin. Bu arada ışıklandırmasını hiç beğenmedik. Çok kötüydü. Buzların şekilleri anlaşılmıyor. Bir taraf çok karanlık, bir taraf çok aydınlık. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Burada da bu buzların içerisinde resimler var. Üstünde de kimlerin bu resimleri yaptıkları yazıyor. Aa, buzdan bakınca daha güzel görünüyormuşum. <laughs> Tamam, şakaydı. Yukarıdan da müzenin görünüşü bu şekilde. Evet, şimdi bu buz tarafından çıkıyoruz. Müzenin girişini göstereceğim size ama halimi görüyorsunuz. Donmuş vaziyetteyim. Müzenin giriş kısmında bu şekilde oturabileceğiniz, kitap okuyabileceğiniz, arkadaşlarınızla sohbet edebileceğiniz bir kısım var. Ben çok beğendim ve arkadaşımla bir çay içtik burada. Çay ücretleri de çok cüzi miktarda. Bunlar da çekildiğim fotoğrafların bazıları. Benimle bir yeri daha gezdiniz ve keşfettiniz. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere.